Serdar.
Ben Bahtiyar.
Bugün Bahtiyar'la beraber ne oynuyoruz Bahtiyar?
Pizza.
Evet. Bugün pepperoni pizzaların dibine vuracağız. Pizza yapıp duracağız. Arkadaşlar bugün pizza paket pizzacıda çalışıyor oynayacağız. Bu oyun çok eski bir oyun ama hala kendisini yaptırtıyor, oynatıyor. Arkadaşlar ben ilk başta kasiyer olarak başlayacağım. Sonra başka şeylere doğru gideriz. Bahtiyar sen ne olarak başlıyorsun?
Bilmiyorum, ben şu an sipariş yapacağım.
Sen kasiyerlik mi?
Dur dur. Şu an ben sipariş veriyorum.
Evet tamam. Hemen şuradan arkadaşlar. Paketleyici yok. Onun için şu an şey de yapamıyoruz. Ben o zaman paketçiliğe geçeyim.
Kasiyerimiz tamam.
Aa, paketleyici 2 kişi mi var ya? Evet, paketleyici 3 kişi oldu. Şu an ben kuryeciliğe geçeyim.
Paketleyici bir kişi kaldı.
Evet, ben nereye gidersem oraya mı geliyorlar gibi bir şeyim de oldu.
Şu anda ben paketleyiciye yardım ediyorum. Burası bizde.
Tamam.
Bir işimizi bir tam olarak halledelim. Bir düzene oturtalım.
B1'e.
Evet, paketleyici sadece bana kaldı.
Yo, heyelan var bir de ya.
O şu anda burada değil ama.
Evet tamam. Arkadaşlar hemen şuradan dönüş yapacağım. Bu arada arkadaşlar oyunu o kadar güzel yapmışlar ki. Yani bakın ağaca çarpacağım. Aa, olmadı lan. Şeyde oluyor ama o büyük nakliyat araçları var ya şeyde.
Hı hı.
Tedarikçide. Oradakilerin de mesela ağaca çarparsan ağaç yıkılıyor falan. Onlar bayağı güzel olmuş. Arkadaşlar biraz kuryecilik yapalım. Sonra ben kasiyerliğe mi geçsem? Şu an ne istersem onu yapacağım. Şunu da alalım. A1 ile A3'e gideceğiz. Gel hocam.
Aslında sen kuryecilikten çıkabilirsin. Kasiyerimiz hiç yok.
Pizza siparişi gelmiyor.
Kuryecilikte 4 kişi var.
Ben nereye gidersem oraya mı geliyor bunlar? Öyle bir şey aldım ben nedense. Hayıf aldım.
Bilmiyorum.
Hemen şunu vereyim. Buyurun hocam.
Şu iki tane molada olan kişi de bir gelse
Onlar evlerini diziyor galiba ya.
olabilir.
Arkadaşlar biz onlarla hiç uğraşmayacağız. Biz işimize bakacağız. Benim şu an 2000 coin'im var. İstesem efsane şeyler dizerim. Ama dizmeyeceğim.
Belki bu şeyler çok sevilirse bu seri
Yaparız.
O zaman yapılabilir.
Birazcık çalışırız. Bir arada evimizi falan düzenleriz.
Yapılabilecek şeyler arkadaşlar. Sizin her şey sizin izlemelerinize, görüntülemenize bağlı. Like'lara zaten çok like'lara göre bir şey yapamıyoruz. Like'lar çünkü hiç belli değil.
Yani
Bir bakıyorsun 40, bir bakıyorsun 5. Hiçbir şey belli olmuyor. Ben kasiyerliğe mi geçeyim? Kolay gelsin hocam.
sen kasiyerliğe teşekkürler. Aa, pizzanın üstüne bastım.
Aa, birinin telefonu çalıyor lan. Hoş geldiniz. Şöyle hemen. Sizi görmek ne güzel.
On,
Sizin işte siparişim. Kol içecek istediniz. Eyvallah hocam.
Serdar, çaktırma, pizzanın üstüne bastım. <laughs>
<laughs> Evet, yeni
Paketledim vallahi, bir şey olmaz herhalde.
olmaz ya.
Bizim müşterilerimiz anlayışlıdır. Aşçımız var.
Ne istiyorsun hocam?
Paketleyici, kurye
Tamam. Peynirli pizza istedi. Bu arada bu pizzacı da bayağı çalışıyor.
çalışıyor.
Size
O birisi müdürlüğe atandı.
sipariş vermeye hazırım. Tamam. Abi sen şey geç, ben bunları vereyim.
Oraya müdür yanına falan gelirse hemen şey yap böyle.
Yalakalı
Bir kişi, aynı anda iki kişiyi falan yönet.
Şu an biri şeye geçti. Yani iki kişi var ya kasiyerlikte.
Hı hı.
Biri araba şeyine bakıyor.
Tamam.
Ben de şeylere bakıyorum.
Sen de şeye bak.
Normale. Bu arabadan sipariş verme kültürü bizim ülkemizde pek yok. Ben hiç görmedim yani böyle pizzacı dükkanlarında falan. Sen gördün mü? Buyurun hocam.
Yani gözümle görmedim ama İstanbul'da birkaç yerde var diye biliyorum.
Ben de yani o dizilerde falan gördüm. Nasıl bir pizza istersiniz? Hocam ben sana bir sosisli vereyim. Tamam, kaşarlı istedim. Kaşarlı al. Buyurun. Siparişinizi aldıktan sonra oturacak yer bulabilirsiniz diyoruz. Bir saniye lütfen. Buyurun.
Hazır iş yokken şöyle bir şey yapacağım.
Merhaba değerli müşterimiz, ne istersiniz?
Bana bakacak var mı?
292 money de aldık. Şöyle ne istedin? Sosisli istedim. Tamam.
Neyse tamam.
Kasiyer yok, kurye her şey var, tamam. Ben tedarikçiye geçeceğim ya.
Her şey var, her şey var.
Bir tedarikçiliğe de bakmak istiyorum.
Şu anda tedarike ihtiyacımız yok ama.
O tedarikçiler çalışıyormuş la.
Ben az önce bir tedarik götürdüm. Sonra şimdi yeni bir tedarik daha geldi. Hiç lazım değil yani. Hani işçi tedariki yapacaksan gidebilirsin.
Nasıl oluyor lan? Lan şey yandı.
Bu arada neden 4 tane kasiyer var ya?
Aa, kasiyer 4 olmuştur. Şunu vereyim. Tamam. Ben aşçılığa mı geçsem?
O, bence sen kurye, tamam.
Sen aşçılığa geç. Ben paketleyiciliğe geçeyim. Bu yapamıyor çünkü.
Abicim şöyle dolduracaksın peynirleri. Bir kere yaktın yaktın abi.
Oğlum bizi aşçı beceremiyor teki ya. 80 88K yapmış bir de bak. Nasıl yapmış acaba onu?
Abicim sen bir salsana lütfen.
Abi müşteri pizza bekliyor hadi ya.
Çıkar. Dur daha pişmemiş. Çıkar. Heh. Şöyle ya. Azıcık öğren. Ben burada yapıyorum, sen pişir. Ya
Bu Eflatun yapıyor mu? Becerebiliyor musun reis sen?
at şunu. Ya neden neden? At şunları fırına abi.
Oğlum kuryeci kalmadı ya.
Bu oyun sıkıntılarından birisi de bunlar işte.
Bir işçi kalıyor, bir işçi gidiyor falan. Oğlum 3 tane aşçı var. Ne yapıyorsunuz 3 kişi aşçılıkta ya?
Bu arada 3 tane aşçı var ama sadece ben çalışıyorum şu anda. Diğerleri resmen sadece yakmak için uğraşıyor. Tamam ya, aşçı sıkıntısı çözüldü. Bir tane aşçı geldi güzel. Kasiyer yok şimdi, kasiyer.
Tamam ben kasiyerliğe geçeceğim şimdi. Şunları bırakayım.
Ben geçtim ama bir kişi yeter mi bilmiyorum.
Abi 3 tane pizzayı ne yapacaksın sen ya?
Ne de iyi.
Tek başına.
3 tane pizza vay be. Sosis mi pepperoni mi?
Gırtlaklama şov yap.
Mantığa bak be, sosis mi pepperoni mi diyor, içecek istiyor.
İşte öyle bir kararsızlıkta adam. Bahtiyar senin eve geldim galiba. Aa vallahi senin eve gelmişim lan. Aa tedarikçi yok. Tedarikçiliğe mi geçsem acaba?
Çünkü lazım değil işte daha şu anda.
Ya değil mi? Ne kadar malzememiz var ki şu an?
Yok yok.
Malzememiz var mı yani?
Ya valla 96 tane sucuk var falan.
İyi yapmışlar o zaman tedariki. Kavuncu Reis bu arada müdürümüz olmuş.
Ben kavuncu reis.
Kavunu sever. Müdürümüz. Bu arada arkadaşlar şöyle spectator mod şeye de FPS moduna da alabiliyoruz da FPS modunda pek kullanılamıyor araba. Aa dur lan, bayağı iyi kullanılıyormuş bu arada.
Evet,
Ben FPS moduna aldım şu an. Ya da şöyle normal yapalım ya. Bu oyun TPS oyunu. Bu girişteki yer ne bu arada? Böyle buğday muğday var burada. Nere bura? Nere hocam? Giriş diyor. Ben bir buraya bakayım arkadaşlar. Gelin bakalım biz buraya beraber. Cadılar Bayramı'nla alakalı bir şey herhalde.
evet, ne istersiniz?
Hayır, burada böyle şey var. Tamam tamam.
Tamamdır.
Yuh, kuryeciliğe bak.
Sen geldin lan.
Sen kuryeciliğe mi geçtin?
Yok, kasiyerim.
He, kasiyer olarak geldim, tamam.
Sizi görmek ne güzel. Size ne alabilirim? Sen peynirli mi seviyorsun ya?
Yok ya, ben şeyde Domino's'ta bol malzemesi var ya.
Oğlum ama burada sen peynirli aldın.
Ya peynirli pizzayı da severim de. O kadar favorim değil yani.
Demek ki burada favorin olmuş. Ya gel işte. Heh. Ay.
Hocam hemen yapın yollayın pizzayı ya.
Abicim siparişi söyle. Siparişi söyle.
Oğlum aşçı çalışmıyor mu ya?
Bir tane aşçımız var.
Aşçımız çalışıyor, çalışıyor aşçımız. Aşçımız çalışsın da ben de şurada paketlemeyi yapayım. Ne lan?
Aşçımız çalışıyor ya. Bayağı iyi çalışıyor.
2 oldu aşçı. Arkadaşlar bir de tedarikçilik yaparız. Sonra videomuzu yavaş yavaş bitiririz.
Onların aslında uzun hali de gelebilir ama onlar da birazcık sıkıntılı olur. Çünkü bayağı uzun olur.
Arkadaşlar bir de biz stok video yapıyoruz. Onun için biraz kısa tutacağım.
Dur. O özel sipariş severiz.
Oğlum her yer yanıyor. Bu ne ya? Duman oldu her yer.
Buyur abicim.
Bizim aşçı
Biliyorsan söyle.
pek yapmıyor gibi ya.
Aşçı yap. Bizim aşçı yakıyor ya.
Abi ben geçtim aşçılığa ya. Ver hocam.
Aşçı değil mi? Oğlum bak neyse şimdi kasiyer olarak bir şey demeyeyim de. <coughs> Sosis mi pepperoni mi? İçecek isteyeceksin değil mi? Aa, sosis pepperoni dedin, peynirliyse. <laughs> Mantığa yap bak ya. Sen mi geçtin?
Ben aşçılık. Aa sen geliyorsun Bahtiyar. Oğlum kasiyerliğe sen geldin lan.
Aa,
Kendi.
şu an ben kasiyerim ve kendimden sipariş alacağım. Dur.
Tamam bu yapıyor. Ben tedarikçiliğe geçiyorum.
Kendimden sipariş istiyorum abi. Bu nasıl mantık ya?
Aa malzemeler azaldı galiba biraz ha. Aa tedarikçi var.
Yuda ve
Paketleyici yok şu an.
acil sucuklu pizza, bak ben sipariş ettim bunu. Sucukluyu. Tamamdır. Buyurun.
Ben de geliyorum şeye.
Pizzamız her zaman sıcak ve tazedir. Gelin bakın hocam.
Aşçımız doğru dürüst aşçılık yapsa şu anda biz bayağı şey yapmıştık da.
Abi aşçıdan aşçı olmaz. Buyurun hocam siz gelin.
Bu aşçılığı kim buraya terfi etti? Müdür.
Bu kıyakla gelmiş herhalde ya. Kıyakla gelmiş buraya.
Amca çocuğu falan mısın oğlum ya?
Bahtiyar sen geldin yine. Ne istiyorsun lan? <laughs> Hı yapıyor bir de baba.
Ne istiyorsun lan?
Ben bir gol alayım.
Az önce pizza yemedim be. Niye tek tek söylüyorsun? Söyle işte pizza ile şey istiyorum diye.
Bir saniye.
Allah Allah ya. Çıldırtıyorlar insanı ya. Bu arada artık bir tane daha aşçı geldi.
Buyurun hocam.
Çok güzel.
Nasıl bir pizza istersiniz?
Kasiyerlik doldu ya. Paketleyicimiz yok. Burası doldu. Aa, var. Adam paket yeni geçmiş.
Paket.
Tedarik mi yapalım? Tedarikçimiz de var. Her şey var. Bana bir şey kalmadı. Ben emekli oldum herhalde.
Bir tedarikçilik de yapalım. Gel Bahtiyar.
Tamam.
Bak tedarikçiliği şöyle yapalım. Sen doldurma işlemini yap.
Tamam.
Ben de getireyim. Buradaki bir arabayla gidelim. Aa burada varmış orası zaten. Attım.
Atla. Böyle şu olayı da bir göstermeye çalışalım o zaman hazır.
He. Bak ağaç yıkılıyor böyle. Çok güzel yapmışlar bunu. Benim hoşuma gitti nedense.
Mesela onu da yıktık.
Bak bunlar yıkılıyor falan.
Evi de yıkabilir miyiz diye bir düşündüm.
Yo ev yıkılmaz o kadar da değil.
Evlerimiz de yan yanaymış ha.
He. Gir gir.
Tamam.
Gir gir gir.
Buraya bu hamuru kim bıraktı ya?
Dur aldım onu ben aldım. Tamam tamam gir gir.
Bekle diğer tarafa gireceğim ya. Valla. Burayı o kadar kirli kullanmışlar ki. Burası da kirli. Hiçbir şey değişmedi.
Bahtiyar sen paketle.
Yerdekileri... Tamam.
Bir saniye dur.
Ya nakit bırak beni.
Hı.
Ya istemiyorum bir şey. Ben o zaman şuraya bir doldurayım.
Tamam.
Biz neler var neler yok. Gazozumuz kalmamış.
Gazoz, peynir, domates sosu falan bunları söyleyelim hep.
Gazoz ve peynir.
Domates sosu falan. Bak domates sosuna hiç tıklamadım.
Domates sosu lazımmış evet.
Tamam Bahtiyar, bu kadar yeter. Bunları gel doldur şimdi ben götüreyim.
Tamam. Bayağı bir şey aldık.
Sen de geleceksin orada boşalt. Ya da gelme ya. Sen burada bekle. Gelenleri doldur sen burada işte.
Pizzacımızda malzeme eksikliği kabul edilemez bir şey.
Evet. Biz nereye gidersek bu arada insanlar da oraya geliyor, fark ettin mi?
Oğlum senin isminden dolayı mı ya?
Arkadaşlar ben bunu söylemiştim galiba videoda da yine söyleyeyim. Benim ismim bir Rus YouTuber'la aynı. Yani o değilim. Abuzittik koymuştum o zaman, böyle hoşuma gitmişti isim. Hiç bilmiyordum yani Rus bir YouTuber'ın ismi olduğunda. Her oyuna girdim rahat 2-3 tane istek alıyorum yani. Çok kötü oluyor.
Yanlışlıkla telif falan yemedi adamla.
Ya bu zamana kadar yememişim, şimdi de mi yiyeceğim? Kaç yıldır ben bunu iki kullanıyorum.
Belki adam bu videoyu görecek. Aa benim ismimi kullanıyormuş diyecek.
Adamın 2 milyon abonesi falan var Bahtiyar neredeyse yani, <laughs> görmez bence. Bayağı ünlü bir YouTuber.
Hepsini dolduram.
Tamam ben gidiyorum o zaman yavaş yavaş.
Bir hareket ettirsen arabayı. Tam ileri gel tekrar. Gel gel gel, biraz daha doldururuz biz buna. Yer açıldı bayağı. Hareket edince. Bizim burada bir tane daha.
Domates sosu falan da koy bak, hiç koymadın onları.
Şunları bir şey yapalım, tekrar geliriz.
Tamam hocam yeter bunlar ya.
O zaman bas gaza gidelim. Hadi burada zaten doldurucumuz var. O zaman son işimiz olan tedarikçiliği de yapıyoruz.
Bak şu garanti düşecek he.
Mes. Ben onları Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Düşerse Japonlara şey yapın. <laughs>
Satacı. Ya abi bu ne?
Devam et, devam et. Ağacı geç.
Araba var.
Ben şimdi öndeki mi çıktı ya?
Araba yapıştı.
Hafif sağdan sağdan git.
Dur ben biliyorum ne yapacağımı.
Denize atma da bizi. Bunların hepsi çöp olmasın.
Nasıl gideceğiz şimdi biz oradan?
Sakın arkadan gitme.
Gidilmez mi?
Sağa geçireyim istersen.
Dur lan ben geçireceğim.
Hadi.
Bahtiyar sen arabayı öne doğru itsene inip. O arabayı götürsene sen. Biz niye 2 saat ciddi ciddi uğraştık lan burada böyle?
Mantıklı.
Arkaya getir, arkaya sen onu arkaya getir.
Geç.
Orada döneceğiz çünkü. Dönüş falan yapacağız.
Geç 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 geç. Topla topla topla. Müdür senin işine oldu. Benim işim zaten burası. Abi beni diğer tarafa <laughs> yürüyerek geliyorum. Müdür ben o taraftayım.
Üf. Şunlar hemen yollansın hocam. Saygılardır hocam.
Müdür yapma müdür. Ay pardon pardon.
Bir tane daha tedarik mi yapsak acaba? Yoksa bitirsek mi artık yavaş yavaş? Kaç dakika oldu ki?
Bak müdür beni bırakıyor. <laughs>
Tamam o zaman bitirelim ya yavaş yavaş. Gel Bahtiyar. Başladığımız yerde bitirelim. Müdürün de üçüncü değişi.
Bu videolar böyle <laughs> Bu videolar böyle birazcık kısa olacak. Sebebi de işte depo yapmam.
Ya kısa da değil ya. Kısa da değil o kadar. Gel Bahtiyar. Kısa değil yani o kadar.
Yani.
20 dakika var. Şu an bunlar bırak arkadaşlar. Ne kuryeciliği.
Valla tüm işlerde ama doğru dürüst çalışan var gerçekten. Güzel yerde denk geldik.
Evet.
Videomuz için güzel yerde denk geldi.
Bu arabaları kullanamıyoruz.
Müşterilerin arabası bunlar.
Gel Bahtiyar.
Evet arkadaşlar, bugün eskileri yad ettik. Eskiden biz bu oyunu çok oynardık Bahtiyar'la. Hatırlıyor musun Bahtiyar o zamanları? 2017 falan.
Vay be.
Çok oynardık o zamanlar. Ne güzel zamanlardı diyelim. O eski güzel günler. Yeniden olması dileğiyle. Valla o tadı hala alıyorum ben ya. Yani o tat hiç eskimedi. O çok güzel olmuş. Baya güzel oldu onun için.
Çünkü oyun eskimeyen bir oyun. Güncelleme gelmemesine rağmen oyun hala popülerliğini koruyor. Kaç bin oyuncusu var hala.
Bir de devamlılığı da olan bir oyun olduğu için yani hiçbir zaman bitmez. Hep yeni bir şey oluyor çünkü.
Yani.
Ama biraz haritayı büyütseler iyi olur sanki de. Geliştiricisi de artık pek geliştirmiyor oyun neredeyse.
Ve hatta çünkü geliştiricisi artık başka oyunlara şey yaptı. Bu oyunun yapımcısı Restoran Tycoon'da yapıyor.
He.
Şu an adam ona yoğunlaşmış.
Arkadaşlar biz bir ara My Restaurant diye bir oyun çekmiştik. Hatırlıyor musunuz o oyunu? O oyun var ya, bir daha hiç oynamadım. İstiyorsanız yazın. Yapalım yani. O da güzel olur. O zaman Bahtiyar sen de ekle bir şeyler. Sonra bitirelim videoyu.
Bugün pizzada çalıştık. Müdür birazcık beni sonlara doğru delirtmiş olabilir. Şu Vanea mıdır nedir?
<laughs>
Eşitsizlik oldu bugün. Bu oyun birazcık daha nasıl desem yayın tarzı olduğu için sıkıcı da geçmiş olabilir. Eğlenceli de geçmiş olabilir. Zaten beğenilirse ona göre devamını getireceğiz. Devamı gelirse evlerimizi yükselteceğiz. Ondan sonra artık işe yoğunlaştığımız için daha iyi yapacağız falan. Sevilirse daha güzel işler yapacağız oyunda. Bu tür oyunlar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sözü sana bırakıyorum.
Arkadaşlar şu an bir kutu açtım, ne çıktı? Masa çıktı. Satalım.
Güzel, ben de açayım, dur.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Neyse tamam. <laughs>
Bir espriler yaptı Bahtiyar orada.
Sandalye.
İyi. Ben sattım kendisini.
Sat git.
Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.